Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu
Arkadaşlar bugün ikinci bölümümüzden devam ediyoruz. Can Time diyoruz arkadaşlar.
Continue.
Continue. En son arkadaşlar hatırladığımız gibi 930'daki şeyi 320 TL almıştık. Bunun fiyatı yükselmişti. Videonun sonunda da ben bir şey yükseltmiştim.
Ha, şunu tamir etmiştik.
Bunu tamir et niye okumamış gibi. Neyse tamam. Bunu da kilitleyelim. Bugün arkadaşlar
Şunun kilidini aç bari. Şey yaptığımızı. Ha, kilidini aç. Satın alsın da satın alalım.
Bugün arkadaşlar kar etmeye çalışacağız. Bayağı kar etmeye çalışacağız. Çok az paramız var.
Har.
Kar.
Tamam hadi. Oyuna başlayalım.
Aynen öyle. İlk müşterimiz. Abla aşağısı sıcak mı aşağısı? Şuradaki adam muhabbet ediyor. Ya ördeği de alın gidin ya. Yeter ya.
Abi aynen.
Al git ya. Başlayacağım pis ördek.
Abi bir tane kişiyle gün bitti bu ne?
Bir kişi mi gün bitti arkadaş? Aslında bizim bey.
Hadi kira ödeme günü yaklaştı.
Aa pis kız. Avengers şeyi var. Şimdi kaça derim ben bunu arkadaşlar? 100
100 olmaz, 100 olmaz.
100 olmaz, 100 olmaz. 90.
80.
99 son diyor.
Aman tamam ya. 9 falan da.
Hadi polis geldi. Abi bir şey yapmadık. Abi biz iki masum çocuğuz. Neden?
Hani esnafla oynamayın ya.
Aynen işimiz var gücümüz var kardeş.
Ya almadı yürü. Aa, aldı.
Aa.
Almayacak sandım.
Polis abi.
Karizmayı kullan direkt. Tamam baksın zaten kazık eşyamız yok. Kazık eşyan yok mu falan. Tamam 500 ver gitsin ya.
Hayır.
Neyse.
Heh. Niye 500 vererek ki? Dur lan ne oldu?
Bir şey olmadı.
Bakayım bir dakika.
Bu ne? Şu altta internet şeyi var.
Ha, o bizim ne kadar ünlü olup olmadığımızı gösteriyor.
Ha, çok iyi.
Desim. Oo 1040. Abla ben sana 1100'e vereyim. Git.
Tamam yürü git hadi.
Abla git git. Ha şöyle 664 güzel. Güzel kar.
Şu şeyden bir almaya gelseler biz neyi tamir etmiştik?
Kaç günü kalmış daha doğrusu? 3 gün.
Ha yok onu değil. Bir tane tamir etmiştik ya 9 şey parası olmuştu.
Onu sattık. Şimdi sattık ya 1200'e.
Ha doğru ya. Tamam 3 günü kalmış. Hadi. Kira günü geldi.
Yine mi bu geldi? Boş ver at bunu.
Kira neden attın? İyi parası vardı onun.
Aslında bu güzel, hiç de güzel değilmiş.
Tamam 40. 40'a vermezsen git. Tamam gitti gitti.
Bye bye. 630 niye gitti? Ha, dükkan parası.
Çünkü kirayı ödedik.
<sighs> İş adamlı bir adam, iş adamlı.
İnşallah. <laughs> Ha bunu almaya gelmiş. İyi tamam. Şunu bir 600'e satalım. Oha abicim biz o kadara bile almadık.
Şimdi.
Lan yanlışlıkla tık.
Tamam işte. Al işte. Sat işte. O hadi al be.
270'ler net kar. Bu ne? E bunda bende var ki. Bu kötü.
Tamam bir sen 0.95 diyor. 20.
20 diyor. Bunu hayatta kabul et.
Tamam kabul etmedi, yürü git. Ya bazen bizi kazıklamaya geliyorlar ya.
Hı hı.
İşte bizi kazıklamaya gelmemeleri için Lucky'yi arttırmamız lazım. Neyse o hadi dükkanı aç.
Oo, Lucky çok pahalı.
Bari şu şeyi arttır. Daha ondan ne olduğunu hatırlamıyorum. Kompetence. Kompetence.
Aferin.
Sen kompetence insanların şeyinden daha iyi anlıyoruz. Neyse bir şey olmaz ya.
Aç gözlüğünü falan mı?
Evet.
Ya oğlum bunu böyle şeylerle gelmeyin bak var ya.
Tamam 30, tam 36, 36 olur ya.
Git boş ver ya. Kazık oğlum, biz bunları nasıl satacağız? Çok az para. Ne bu? He, kazık mı çıktı?
20'dir. Yok.
Oo. Ha, fiyatı bilinmiyor.
Ha, fiyatını öğrenmemiz lazım. Onun için de ama daha bir tane kapasitelik şeyimiz var.
Nasıl ki olacak?
Yeni dükkan oldu. Bir versene.
Bırak bırak bırak. Kolun çıplak. Shop for rent. Ha, bu mu?
Ha. Aa, al. Tamamdır, yeni dükkanımız hayırlı uğurlu olsun.
Bugün bana.
Şimdi bir tane daha işçi almam lazım.
Bu ne lan? Hayır, bunlar değil.
Bakayım, Brain Washer ne? He, bu da değil.
Yok yok, bizimki değil. Neyse bu kalsın bakalım böyle bir.
Bir
Aa, Randall yine geldi. Randall bize para ver abi. Randall.
Ha, tamam.
Yeah, teşekkürler.
Kim daha ünlü yarışma yapalım dedi.
Bize para verdi.
<laughs>
O kraldır kral. 122'ye al gitsin. Hadi al hadi, sen gençsin genç. Harcarsın. Xbox mı?
Al al.
Oğlum bana kırık Xbox vermişsin lan.
Tamam, 70'i al sen ya. 74 mü?
Hadi vermişsin oğlum, oğlun için olsun.
Şimdi o kazık bu.
Oo, sahte.
Hemen polise ihbar ederiz ya.
Hadi bakalım. Ne yapacak, bize satacak değil mi?
Kötü.
Oğlum ne kötüsü 730.
Onu demiyorum. Hani az önce bize kazık satmaya çalışan kötü.
Yo aslında çok güzeldi o da kazıktı.
Ama kazık işte. Sonra onu satınca da polis.
Ha, expert expert.
Ay al al al.
Daha iyi expert yok mu?
Yok daha iyi. Zaten paramız yok. Şimdi onun fiyatını bir öğren. Neydi o bizim fiyatını öğrenmek istediğimiz?
Çekil. Heh, şu.
O değil. Aynen o pardon.
O değil. 3 gün. Hadi.
Şimdi aynen. Biraz hızlı geçsin günler.
Yalnız bir şey. Aa, yine mi Randall? Oğlum yine mi test yapacaksın? İyi, bana beleş para verirsin sen. Gel gel.
Oh.
İşte.
Tamam. 270.
Selam.
Sen de al. Ha.
Ne oldu lan?
Bir şeyler deyip duruyor.
Ben de anlamıyorum.
Yani nereye gitsek peşimizi bırak.
Box eldiveni.
He bak böyle fiyatını da öğrenemiyoruz. Kazık olup olmadığını da öğrenebiliyoruz.
570 kazıkçı. Ha?
Tamam satın aldık gitti ya, bir şey olmaz. Oo iyiymiş, al al.
Abi ya sorardık expert.
Oo. Aynen boş harcamasaydın. Tamam aldı.
Neyse güzel değil, boş ver zaten.
Almadı.
Ördek vardı ya, sattık onu geçen bölümü hatırlamıyorum.
Ama her ördek farklı değerlere sahip.
Aa bu Xbox kırık değil miydi? Ne ara düzel?
O satarken yok. Al onu ama şey yapma expert. Tamam 190'ı sat ya.
90.
Ya bu gelen adamlar çok kazık. Azıcık az bir para versek hemen gidiyorlar ya. Oo bu full kazık. Oğlum para kazanmaya çalışan sen değilsin. Para kazanmaya çalışan biziz. Adam kâr etmeye çalışıyor.
Analiz et.
Yani kompenceyi arttırıyor. Kompençe.
Kaç gün kaldı?
Kompen nompen.
Bir gün. Aa dur şunu bas. Dur şu Xbox. Hangisi güzel? Şunu tamir ettir. Ettir.
Ya şu resim bayağı bir şey yıpranmış.
Kitle kalsın. Şu altında ne olduğunu bir öğrensek bayağı güzele satacağız.
Yani zaten son bir gün kalmış. Şu günde bitsin öğreneceğiz.
Aynen.
O altından çok fazla para kazanacağız.
Hadi canım.
İyi getirmiş. Aa gerçek fiyatı 1900.
Ablam, ablacığım, ablaların ablası 1400'e ver ablacığım.
Bak al, tamam ya 1500 1500 ya yeter. Hah al şöyle ya.
Tamam ablacığım, ablam kralsın.
Oo paramız bitti, para bitti. Lan biz kirayı nasıl ödeyeceğiz?
Dur. Hadi be.
Bak tamam satın almaya gelme. Tamam alma alma bunu. Paramız yok.
800 veriyordu. 41 liramız kalacak.
Oo 1920'ymiş onun fiyatı. Değeri şeyin.
Oha, çok iyi.
Tamam zengin olacağız bundan.
Zengin. Zenginlik zamanı.
Sen şu şapkayı kilitlemişsin tamam.
Bir dakika, öğren bir şeyini öğren. Tam bu 1960 mı ya?
Ha.
Aynen aynen. Expert'e sormuştuk zaten. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Bayağı güzel bir şey gelsin. Satacağım. Altın sattık mı? Sattık burada.
Paket öğren fiyatını. Fiyat. Oha.
1100.
Paramız yok abla o kadar.
Abla ya sana bir 600.
Paramız yok. Para yok. Para.
Bak boşver alma.
Ha tamam satın almaya gelmiş okey.
Heh, tamam.
Biraz pahalıya satmaya çalışsana ya.
160. 160. Abi ya. Heh, tamam.
10 lira için de gidersen yani. Tamam 1000 1000.
1000.
Tamam kirayı öderiz ya. Ha banka yardımımıza koştu.
Hı.
Yeah, kredi aldık. Ama bu banka bize sadece 3 kere yardım edebiliyor. Neyse dükkanı toparlamak için iyi bu.
Aynen.
Tamamdır.
Sormaya gerek yok hadi.
O, ama bu bizi kazıklıyor.
500. 500 500.
Bu bizi kazıklıyor. 620.
Lan 620 aldı biraz.
Değerinden fazla al. Neyse onu tamir ettirince çok iyi para verir.
Bana bak 630.
Tamam aldı.
Güzel.
Başka ne alır? Bak şunu tamir etmemiz lazım.
Ya hadi şunu bir alın ya.
Şu şeyi, masayı tamir etmemiz lazım.
Masa.
Ama daha tamir et, hani şu masa.
Ha bunu mu tamir edeceğiz?
Evet, boşa kazık aldık ya.
<laughs> Sana bunu 200.
Lan o bizden satın alıyor.
Hayır.
Biz vermiyorsa.
Oğlum o bizden o bize veriyor.
Ha o bize veriyor. Pardon. Allah'ım ya. Sürekli kazıklamaya geliyorlar. Bu ne?
Aynen.
Bir kazıklamayın abicim ya. Şanslı olmamız lazım.
Bunun elindeki ne be? Bugün de son gün arkadaşlar.
Sandviç yiyor.
Hadi bakalım.
Abi biz bunu tamir ettirecektik daha.
Hangisi?
Biz bunu 620'ye aldıysak ben 700'e sat.
Dur 620 sat 700'e sat.
Kabul etti.
<laughs>
Tamam 80 para kar ettik en azından. Ne? Ha, iyiymiş bu.
Abi ben sana 140. Hayatta vermez de. Vermedi geç.
Ama zaten çok da şey değil.
Şimdi.
O tamam.
Güzel.
Şimdi yeni tamir etmemiz.
1020. Şimdi tamir edeceğimiz bir şey.
Ha vardı ya. Ha şu şu. Ha bu zaten tamirli.
Bunun fiyatını öğren.
Fiyatını öğrenmeye gerek yok. Biz zaten öğrettirmiştik.
Ama niye fiyatı öğrenmek çıksın ki o zaman?
Ya boş ver.
Neyse tamam. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle videoları beğenip kanalımıza abone olup beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.